Ajans. Giresun ve fındıkla alakalı parti politikanız ya da iktidarın sizin tabirinizle bir ucundan tuttuğunuzda, iktidara geldiğinizde diyelim. Düşünceniz nedir?
Evet.
Giresun'la alakalı, Giresun turizmiyle alakalı, fındıkla alakalı. Onu fındıktan alıp, önce bizim sorunumuz fındık, fındıktan alıp şöyle ufak çaplı da olsa Türkiye'ye yayabilirsiniz.
Evet. Evet.
Kaman fındığına da cevizine de getirebilirsiniz.
Kaman cevizi. Evet. Şimdi memleketimiz dünyanın en çok fındık üreticisi. Bir dünya fındık ihtiyacının yaklaşık %70'ini üretiyoruz. Alternatif bir tek badem var. Peki fındık da nerede kullanılıyor? Çikolata sanayinde. Yani demek ki temelde bir gıda maddesi fındık. Yaklaşık senede 800-800 bin ton, 700 bin ton, 650-700 bin ton arasında yılda fındık üretiliyor. Şu an açıklanan fiyatlara göre de yaklaşık 4 dolar, 3,5-4 dolar arasında bir fiyat. 4 dolar dersek demek ki 4 kere 7, 28, 2,8 milyar dolarlık bir iş büyüklüğü var fındıkta. Şimdi ben gençliğimde şey yapmıştım, fındık ihracatı yapan bir firmada çalışmıştım. O zaman daha henüz kırılmış fındık satmıyorduk. Kabuklu olarak satıyorduk. Kabuklu olarak Ordu'dan, Giresun'dan, Trabzon'dan toplanıyor. İşte tombul fındık, sivri fındık, yağ oranı, şu Giresun tarzı bu, foça fındığı, o bu. Bunların hepsi ayrı ayrı toplanıyor. Sonra Hamburg'da bir piyasa var. Hamburg'daki piyasada da satılıyordu. Yani fiyat Hamburg'da belirleniyordu. O zaman bir çuval yaklaşık 80 kilo, 125 çuval bir ton, 10 ton ediyor. Kamyonlar ancak o zaman 10 tonluk yük taşıyorlar ve fındık fiyatı da kental üzerinden, yani 100 kilogram üzerinden belirleniyordu. Eğer yanlış aklımda kalmadıysa o zaman 1,5 dolar falandı fındığın 1 kilogramı. Zaman içerisinde de çok ilerlememiş bu. Sonra bir başka teşebbüs daha oldu. Yanlış hatırlamıyorsam Ordu'da Aşkın Sahra bizim okuldan arkadaşımız ama Sara Gıda bir meydan okumayla piyasaya çıktı. İşte dedi ki ben fındığı Türkiye'de üreteceğim. Onun değişik değişik ürünleri de vardı. Sarelle, o bu falan. Ama o da başarılı olamadı. Şimdi Türkiye'de biz katma değeri üretip arttırıp insanları zenginleştirmenin yolunu aramamız lazım. Yani biz fındığı 4 dolara satalım, 2,8 milyar dolar memleketin cebine para gireceğine 30 dolara satalım da arkadaş, yani ne diyelim 10 kat daha fazla para girsin. 30 milyar dolar, 40 milyar dolar girsin. Bunu yapamayacak bir şeyimiz yok ki. Ya ben de size söylüyorum, dediğim şey şu. Yani özellikle fındıktan elde edilecek ürünlerin bizim kuzeyimizde soğuk ülkelerde çok büyük bir pazarı olmak lazım gelir. Çünkü o ülkelerdeki mevsim gereği şekerli gıda tüketmeleri lazım. Mesela Sibirya'da günlük 6000 kalori falan almazsan hayatı sürdüremezsin. Ya 6000 kaloriyi nereden alacağız biz? Kardeşim şekerli gıdadan, hamurlu gıdalardan falan alacağız. O sebeple büyük bir şey var. Önümüzde pazar var. Böyle Giresun'da yatırımcı arkadaşlar olsa biz de hükümet olarak bunu katma değerli ürünlere yönelecek ve fındığı fındık olarak değil, nihai mamul sofraya, tabağa gelecek şekilde satacak kademeler, mekanizmalar oluştursak da devlet olarak teşvik versek bunları. Mesela dünyanın en iyi, en yağlı fındıklarından, efendim nefaset olarak da en lezzetli fındıklar Giresun'da yetişir. Giresun tipi tombul fındık. Nefistir, ben de çok severim. Hatta onların küçükleri vardır. Pikola denir ona. O pikola fındıkları da çerezlik olarak, atıştırmalık olarak maç falan seyrederken çok güzel olur. Mesela pikola fındık yanında meyve suyu. Başka şey isteyen başka şey de koyabilir tabii. O da çok güzel olur. Buna yani Giresun'da hemşerilerimiz ilgi duymazlar mı? Sonra Karadeniz'de çok büyük, devasa bir turizm potansiyeli var. Mesela Eskişehir'i biliyoruz. Eskişehir'de <clears throat> Yılmaz Büyükerşen Hoca çölün ortasında bir vaha oluşturdu. Eskişehir'in şu anda turizmden elde ettiği gelir Eskişehir'deki sanayiden daha fazla. Eskişehir turizminin istihdam ettiği insan sayısı efendim sanayide ve diğer hizmet kesimlerinde istihdam edilen insanlardan daha fazla. Eskişehir'e gittiğiniz zaman mükemmel bir şehir görüyorsunuz, şehirleşme görüyorsunuz. Demek ki bu işlerin çözümü için öyle çok olağanüstü tedbirlere, olağanüstü paralara, olağanüstü kaynaklara ihtiyaç yok. Ya neye ihtiyaç var? Bir tek şey. O ne? Adanmışlık. Mesela büyük Eskişehir'de, Giresun bölgesinde, sadece Giresun da değil, Trabzon'da, Ordu'da hakeza yeni destinasyonlar oluşturmak suretiyle insanların sıkılmayacağı bir tur düzenlenebilir. Büyük limanlar yapılıp büyük yolcu gemileri Efendim Ordu Giresun arasında bir yerde bir model oluşturulabilir. Mesela Giresun'dan direkt olarak biz İskenderun'a bir demir yolu hattı çekmiş olsak, bu kötü mü olur yani? Direkt olarak Ruslar gemilerle Giresun'a gelse, 2-3 gün Giresun'da bunları ağırlasak, sonra trenlere binip direkt olarak Antalya'ya falan inseler, olmaz mı böyle bir şey? Büyük bir gelir. Benim kanaatim olacağı şeklinde. O sebeple bu tür böyle katma değer üretecek hizmetleri, bak hem siz düşünün, bizi uyarın, hem de biz düşürelim ki böyle tren çok hızlı bir şekilde kaçıyor. Bu kaçan trenin bir ucundan yakalayalım. Ben Zafer Partisi'nin efendim çok iyi bir sonuç alacağından hiç kuşkum yok, tereddütüm yok. İktidarın şu kadar bile ucundan tutarsak Giresunlu hemşerilerimiz emin olsun, bambaşka bir Türkiye, bambaşka bir Giresun olacak. Böyle bir model gelişecek Türkiye'de. Tek eksik Türkiye'nin adanmışlık eksiği. Kime adayacağız kendimizi? Ülkemize, milletimize, kendi insanlarımıza. Efendim mevcut iktidar gibi sadece ceplerini doldurmak ve efendim para kaçırmanın 99 bin türlü yolunu bulmak değil. Her ortaya çıkan gram katma değeri bu ülkenin insanların refahı için kullanmak lazım. Yıllar önce Afyon'a belediyeyi ziyarete gitmiştim. Unuttum şimdi hangi partidendi, kimdi o adam falan diye. Bunlar değil de asıl söylediği önemli. Bana şey demişti, Aslan Hoca, Aslan Hoca, bir adamın ekmeği yoksa şerefi yoktur, namusu yoktur, haysiyeti yoktur demişti. Memleketimizin açacağı tek kapı kaldı. Bu kapı refah kapısıdır. Bu refahı memlekete tattırmak lazım. Bu ülkenin insanları 1000 yıldır bu vatanın her karış toprağını kanlarıyla suladılar. Anadolu insanlarından daha fazla refahı, daha fazla mutluluğu hak eden bir topluluk daha ben görmedim. Dünyanın bir sürü ülkesinde okudum, ticaret yaptım, efendime söyleyeyim, ders verdim, üniversitelerinde çalıştım, şirketlerinde çalıştım falan filan. Ama bu ülkenin insanları kadar suistimal edilmiş, bu ülkenin insanları kadar mağdur edilmiş başka bir topluluk daha görmedim ben.
Top sizde. Buyurun. Müteşebbisler, Karadeniz'in müteşebbisleri, Giresun'un müteşebbisleri. Efendim, isteyin ne istiyorsanız. Ama oturup planlarımızı yaparız. Hiçbir Ali Cengiz oyuncuna zerre ölçüsünde tahammül etmeyeceğimi bilerek gelin memleketi birlikte toparlayalım.